Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür
<laughs> Biz Betül Hanım'la arkadaşlar aslında Fatih Bey vasıtasıyla tanıştık. Bizimle Malta'ya gitmedi ama <laughs> olsun. Sonuçta bizi ziyarete gelmiş. Çok memnun olduk, tanıştık. Çok cici, çok tatlı bir bayan.
Ben de teşekkür ederim.
Onun da ben Malta ile ilgili izlenimlerini, düşüncelerini almak isterim. Siz hangi okula gittiniz? Öncelikle onu sorayım.
Ben de Fatih'le aynı okul, E S E'ye gittim. European School of English.
E S E'ye. Niye E S E'yi seçtiniz Betül Hanım?
Benim için en önemli opsiyonu e, müdürünün Türk olmasıydı <laughs> açıkçası.
<laughs> Fatih Bey.
Çünkü evet, çünkü herhangi bir sıkıntım olduğunda hani evet derdinizi anlatabiliyorsunuz bir şekilde ama bir Türk'ün sizi anlama olayı çok farklı bence.
<laughs> Çok şeker.
Ben o yüzden hani dedim Türkse tamam ben buraya gidebilirim.
Hı hı.
<laughs>
İhtiyaç duydunuz mu peki gerçekten bir Türkiye Malta'da bulunduğunuz süreçte?
Evet, bazı durumlarda oluyor. Mesela bir sıkıntınız oluyor evle ilgili.
Hı hı.
Hemen direkt müdürle iletişime geçip sorunu çözebiliyorsunuz.
Hı hı.
Ya da her şekilde sizin yanınızda oluyor kendisi.
Hı hı. Hı hı.
Teşekkür ediyorum buradan ona. <laughs>
Fatih Bey çok teşekkür ederim. <laughs> Sonuç itibariyle Malta'da nasıl bir e, süreç oldu sizin için? Yani Malta'da ne kadar süre eğitim aldınız?
Malta'da toplamda ben dört ay eğitim aldım.
Hı hı.
İlk gittiğimde B bir Plus'tım. Sonra B iki ile bitirdim.
Hı hı.
Benim için güzel bir deneyimdi açıkçası. Çünkü sınıfınız full yabancı. Ya benim sınıfımda hiç Türk yoktu.
Hı hı. Yoktu. Bir de E S E'nin özelliklerinden biri aslında o.
Ee,
Yani çok fazla sınıfta ya da okulda çok Türk barın yani olmuyor. Dağılımı güzel yapıyorlar. Belli bir kotadan sonra aynen, aynen.
evet. ikiden üçten fazla olmuyor aynı sınıfta.
Buna çok dikkat ediyorlar. Bu da e, önemli aslında, değerli bir bilgi.
Öğretmenim benim ben çok seviyordum açıkçası.
Hı hı.
Kendisi çok bilgili bir insandı ve sürekli bir hatanız olduğunda sizi düzeltiyor, öğretiyor. Öğretmek isteyen öğretmenler var sürekli orada ve bu sizi daha iyi ileri seviyede taşıyabiliyor.
Öğretmen burada etkin diyebilir miyiz? Yani İngilizceyi öğrenmekte öğretmenin rolü.
Benim için evet. Çünkü Türkiye'de belli bir seviye alıyorsunuz ama olmuyor.
Hı hı.
Neden olmuyor? Çünkü belki de öğretmenin verimsizliğinden kaynaklanıyor. Ama orada hani bu işi yapıyor.
Hı hı.
Evet, bundan para kazanıyor ve seviyor işini. Bunu fark ediyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Ve daha siz de böyle olunca e, odaklanıyorsunuz, ilgileniyorsunuz.
İlgili olunca.
Güzel bir durumdu. <laughs>
Peki aynı soruyu size sormak istiyorum. Malta eğitim için doğru bir yer miydi?
Bence evet. Ben iki şık arasındaydım.
Hı hı.
İngiltere, Malta arasında.
Aa. <laughs>
Ee, İngiltere'de durumlar biraz daha farklıydı. Malta'yı şu yüzden seçtim. Resmi dil İngilizce. Herkes İngilizce biliyor. Konuşabiliyorsunuz, hani açıkta kalmıyorsunuz ve küçük bir ülke. Hani güvenliydi benim için.
Kompakt. Hı hı.
O yüzden sahil her tarafı. <laughs>
Yani gerçekten sanki bir Bodrum'daymış gibi hissediyorsunuz kendinizi, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Ben gittiğimde öyle bir şey, yani öyle bir hissiyatla gittim. Ya hiç kendimi Türkiye'den çıkmış hissetmedim aslında. Ortam çok yakındı. O deniz, kültür, çok aşina olduğumuz bir kültür aslında.
Evet. Kültür, evet. Hı hı.
Bu da adaptasyonda bence önemli bir faktör yani diye düşünüyorum ben. Daha çabuk ülkeye veya ortama adapte oluyorsunuz.
Evet, kesinlikle bu doğru.
Öğrenci dağılımını gerçi Fatih Bey'e sormuştum, siz de söylediniz ama genel olarak şehirdeki öğrenciler, Malta'daki öğrenci dağılımını hiç gözlemlediniz mi? Yani ben daha önce ziyaret ettiğimde okulları gezerken şu dikkatimi çekti. Avrupalı öğrenci sayısı çok fazlaydı. Bunun sebebi olarak da Blue Point uygulaması var. Yani Avrupa'daki birçok üniversite hazırlık sınıflarının bir dönemini Malta'da okutuyordu öğrencilerine. üç ay veya dört aylık e, periyotlarda geliyordu öğrenci. Danimarka'dan ya da birçok şeyden, ülkeden. O yüzden bu çok dikkatimi çekmişti. Avrupalı öğrencinin bu kadar çok olması beni şaşırttı. Hani şunu düşündüm. Demek ki gerçekten eğitim iyi. Yani insanlar memnun ve geliyorlar.
Hı hı.
Sizin nasıldı gözleminiz bu anlamda? Hani öğrenciler dağılımlarına baktığınızda, Avrupalı öğrenci sayısı anlamında.
Avrupalı öğrenci sayısı olarak evet belli bir düzeyi var onun da. Açıkçası Türkler ve Avrupalılar bir araya geldiklerinde bence daha hoş bir ortam oluşuyor. Yani Türklerin Türklerle takılmasındansa bir yabancı arkadaş tercihi daha mantıklı oluyor.
Hı hı.
Dil açısından olsun, kültür farklılıkları olsun. Evet, böyle bir imkan vardı. Koronadan önce daha çok tabii ki de.
Hı hı.
Şu anda biraz daha sıkıntı.
Doğru, doğru. İşte.
Gelişler gidişler. Avrupalılar evet tercih ediyorlar dediğiniz gibi eğitimden dolayı. Almanya mesela evet İngilizceleri çok iyi ama Malta'ya gelip hani sınav İngilizcesi alıp sınava girip ülkelerine geri dönüyorlar.
Hı hı. Ki Almanya eğitim konusunda ne kadar sistemli, ne kadar katı kuralları olan bir ülke.
Yani ne kadar iyi. Evet.
Peki bu kadar çok kültürlü bir ortamda olmak size farklı değerler kattı mı?
Tabii ki her milletten arkadaşımız oluyor. Fransız, İsveç, Alman. Bu hani sizin hem devamını sağlayabiliyorsunuz ülkenize döndüğünüzde. E, onları davet edebilirsiniz ya da siz ziyarete gidebilirsiniz.
Hı hı.
Farklı bir kapı açılıyor bence. Ve yabancı arkadaşınızın olması sizi daha iyi hissettiriyor. İngilizceniz canlı kalıyor bir şekilde. Konuşabileceksin, bileceğiniz insan olduğunu biliyorsunuz.
Hı hı.
Yani bu anlamda iyi, oraya gittiğim için ve arkadaşlarımla tanıştığım için kendimi çok şanslı hissediyorum.
Çok güzel. Hem kişisel gelişim olarak hem dil gelişimi olarak birçok değer katıyor gerçekten yurt dışında bulunmak.
Hı hı.
Peki arkadaş edinmekte zorlandınız mı? Yani bizlere bakış açıları nasıl? Herhangi bir ırkçılıkla karşılaştınız mı? Bu anlamda hani bazı arkadaşlardan zaman zaman duyuyoruz. Bizleri ötekileştiriyorlar, ırkçılar. Malta'da böyle bir durum söz konusu mu?
Benim çevremde hiç olmadı.
Hı hı.
Çünkü ben sürekli hep yabancı arkadaşlarla vakit geçirdim.
Hı hı.
E, kendimi sevdirdim. E, onları da sevdim. Böyle olunca karşılıklı saygı sevgi çerçevesi içerisinde etkinlikler yaptık, beraber vakit geçirdik, evlerimizi paylaştık, mutfaklarımızda yemekler yaptık. Güzel bir zaman oldu bizim için. Yani ben öyle bir şeyle hiç karşılaşmadım açıkçası.
Çok güzel. Peki Malta'da eğitim almak isteyen, hatta yurt dışında dil eğitimi almak isteyen öğrencilerimize önerileriniz ne olur? Yani dil eğitiminde hangi noktalar yurt dışına gittiklerinde önem arz ediyor?
Ee,
Ne yapmalılar, neleri tavsiye edersiniz?
Sadece çünkü bu okul, ev, okul, ev değil, değil mi dil eğitimi?
Hı hı. Tabii ki de evet. Bir sosyal çevreniz olmalı ki diliniz canlı kalsın, öğrendiklerinizi pekiştirin.
Hı hı.
Ve bence yurt dışında okumak isteyenler için yurt dışı çok güzel bir fırsat. Farklı bir bakış açısı. Mesela şu an Türkiye'ye geldiğimde hani düşünüyorum burada öyleydi, orada böyleydi. Hani karşılaştırma yapabiliyorum.
Hı hı.
Ve bu sizin değerinizin farkına varmanızı sağlıyor. Kendinizi bir, şey, bir kere mutlu hissediyorsunuz. Derdinizi anlatabileceğiniz insanların olması hoşunuza gidiyor. Ve deneyim, bu şekilde deneyim bence her öğrenci yaşamalı hayatında. Ufak da olsa, az bir zaman dilimi de olsa.
Hı hı.
Farklı
Bir de şey de oluyor galiba, değil mi? Hani dili kullanmaya başladıkça biraz güven de artıyor.
güven de artıyor.
Hani Türkiye'de buna zorunlu değiliz.
Evet, kesinlikle. Hı hı.
Sonuçta derste aldığımız kadarıyla kalıyoruz. Dışarı çıktığımızda kullanmıyoruz.
Evet.
Ama yurt dışında ya da Malta'daki eğitim sürecinde mecburen kullanmak zorundayız.
Evet.
Ve bu mecburiyet de aslında biraz özgüveni körüklüyor. Doğru mu?
Kesinlikle. Bu doğru. <laughs> Öyle oluyor çünkü hani e, emeğinizin boşa gitmesini istemiyorsunuz.
<laughs>
Konuşmak istiyorsunuz insanlarla. Dediğim gibi hani öğrendiklerinizi pekiştirmek istiyorsunuz ve bu şekilde size bir kapı sunmuş oluyor yurt dışı tecrübenizde.
Hı hı. Bunun haricindeki artısı farklı gelenek, kültür, davranış şekillerini hani ülkelere.
Tabii ki Japonlarla mesela <laughs> evet, <laughs> farklı yapılarımız var. Yani e, benim oda arkadaşım da mesela kendisi Japondu. Bazı onlara farklı olan şeyler bana doğru, bana doğru ona yanlış. Bir şekilde ortak noktayı buluyorsunuz konuşarak, anlaşarak ve ikiniz de e, kendi doğrularınızdan birazcık kaçıyorsunuz.
Hı hı.
Kendi ufkunuzu genişletiyorsunuz. Yani zihninizi açıyorsunuz. Bu, bu konuda gerçekten farklı. Fransızlar olsun, Almanlar olsun, onlar da aynı şekilde farklı kültürlerimiz var. Kendi kültürümüzü tanıtıyoruz. Mesela biz Türkler misafirperveriz, çok severiz ağırlamayı, insanlar yemek yapmayı.
Aynen.
Yani kaç kere yapmışımdır onlara.
Ağırlamayı.
<laughs> Çok beğenmişlerdir. Tanıtmıştım kültürümü, hani götürdüğüm buradan malzemelerle onlara yemek yaptım. Meraklarını uyandırdım ve hani hepsi gelmek istiyor şu anda ülkeye ama <laughs> evet.
Süper. Bu da güzel bir tanıtım ama tabii Covid sürecinden sonra inşallah bekliyoruz hepsini.
Aynen öyle. İnşallah. <laughs> İnşallah.
<laughs> Bir de yemeklerle ilgili konuşalım istiyorum.
Gelin tabii ki de.
Malta'da biz ne yeriz, ne içeriz Malta'ya gittiğimizde? Bizim yemek kültürümüze uygun alternatifler bulabiliyor muyuz? Aç mı kalıyoruz? Yemekler pahalı mı?
Aslında Malta'da hayat ucuz market olarak.
Hı hı.
Kahvaltınızı ne yiyorsunuz? Yumurtanız, peyniriniz, ekmeğiniz her sabah bulabilirsiniz aldığınız sürece. Akşam yemeği olarak şöyle sebze, ben genelde sebze ağırlıklı besleniyordum. Çünkü et olayına birazcık pek güvenemedim. <laughs> Ama tabii ki bulabileceğiniz yerler illaki vardır. Ben çok fazla bakmadım.
Hı hı.
Tavuk ve sebze ağırlıklı beslendiğim için ben hiç aç kalmadım açıkçası. Yemek yapmayı da birazcık biliyorsanız aç kalmıyorsunuz. Ama restoran ışıklarınız da var. Çok güzel restoranlar var. Özellikle tavşanı ilk orada denedim.
Hı.
Ve çok beğendim.
Pizza, pizzaları da çok güzel diye biliyorum, değil mi?
Tavşan eti evet <laughs> çok güzeldi. Pizzaları da çok güzel kesinlikle.
Spagettiler, onlar da.
Evet, farklı farklı pizza çeşitleri var. Aynı şekilde spagetti dediğimiz gibi.
Hı hı.
Hiçbir şekilde aç kalmıyorsunuz.
Çünkü orada bir İtalyan kültürü de var.
Aynen, İtalyan kültürü var, doğru.
Hı hı.
Aç kalmıyorsunuz, doyuyorsunuz yani bir şekilde damak tadınıza hitap eden bir şey bulabiliyorsunuz. Dediğiniz gibi kebap da var.
Süper. Kebap.
<laughs> Bir sürü evet Türk restoranı ve kebap.
<laughs> Turkish kebap. Turkish kebap her yerde var zaten, her yerde.
Her yerde Kebap Factory. <laughs> Şurayı bıraktık mı? <laughs>
Peki ne siz aile yanında kalmadınız, yemekli bir konaklamanız yoktu. Kendi yemeğinizi kendiniz yaptınız. Fatih Bey dedi ki ben haftalık olarak otuz euro yemek için harcıyordum. Bu benim için yeterliydi. Sizin ne kadardı? Hani yemek gideriniz yirmi otuz euro arası yetiyor.
Evet, yirmi otuz euro arası oluyor. Aynen.
Peki sosyal hayat için diğer giderler ne kadar oluyor? Ne bileyim ulaşımdır ya da sizin sosyal standart bir öğrencinin sosyal yaşantısı için ne kadar lazım?
Hı hı. Ulaşım bir buçuk euro verip iki saat boyunca o biletinizle her yere gidebiliyorsunuz.
Hı hı. Ulaşımı neyle sağlıyorlar burada tabii ki?
Otobüsler veya aplikasyonla kiraladığınız e, taksiler var.
Hı hı. Ulaşımı kolay mı onlara, otobüs duraklarına veya taksilere?
Evet, evet. Her yerde durak var.
Hı hı.
Her yere taksi kolaylıkla çağırabiliyorsunuz.
Hı hı.
Sosyal aktivite olarak başkent Valletta kesinlikle benim çok sevdiğim bir yerde. Gündüzü, akşamı apayrı bir dünya benim için. Birçok şey bulabiliyorsunuz. Dediğim gibi her yeri sahil, restoranlar, e, kafeler.
Hı hı.
Arkadaşlarınız olduktan sonra zaten küçük bir örtü bile alsanız oraya serip muhabbet etmek bence paha biçilmez bir olay. Yabancı arkadaşlarınızla özellikle.
Hı hı.
Çünkü farklı insan tanıyıp kültürlerinizi birbirinize etkileştiriyorsunuz. Bu güzel bir ortam oluyor.
Cep harçlığı olarak haftalık standart bir öğrenci için, standart yaşantısı olan bir öğrenci için.
<laughs> Benim için <laughs> şöyle ki ben genelde hep kartla harcadığım için.
Biz de bayanlar severiz alışverişi de.
Evet. Aynen öyle. Birazcık kendimi kıstım ama <laughs> euro bazında düşününce.
<laughs> Evet. <laughs> Euro değil mi?
<laughs> Yani bence bir haftalık yine aynı şekilde otuz euro bir markete veriyorsan otuz euroyu da bir sosyal yaşantın için yedi gün boyunca gayet rahat bir şekilde harcayabilirsin.
O zaman hani altmış euro civarında bir e, hem yeme, yiyecek için olacak hem de sosyal yaşantı için e, bir bütçemiz olmalı minimum diye düşünebiliriz.
Evet. Evet. Yani.
Bu bizim tabii ki yaşam standartımıza, e, kaç kere kafeye gidiyoruz, sinemaya mı gidiyoruz, tiyatroya mı gidiyoruz ya da ne yapıyoruz, buna göre sosyal yaşantımız içinde yaptıklarımıza göre değişebilir.
Evet.
Evet, ben, ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Tanıştığımıza da çok memnun oldum.
Ben de aynı şekilde.
Kendinize çok iyi bakın.
Siz de hoşça kalın.
<laughs> Hoşça kalın.
<laughs>